Hastamız Okan Bey her iki gözünde az görme şikayetiyle bizlere başvurdu.
Ciddi bir katarakt problemi olduğunu söyledi Uğur Hocam. Sürekli değişen numaralar, yaşam konforundaki kayıp ciddi anlamda rahatsız etmeye başlamıştı.
Kataraktan kurtulduk. Artık yakın ve uzakta tam bir görme keskinliğine sahip olacak. Hastamız Okan Bey her iki gözünde az görme şikayetiyle bizlere başvurdu.
Ben doçent doktor Okan Yılmaz, akademisyenim. Okul yıllarında başlayan gözlük serüveni nihayet bugün son buldu. Uzun süre okumada zorluk çekiyordum. Doğal olarak okuma konforu da yoktu. Ta ki Uğur Hocam'la tanışıncaya kadar.
Ve yaptığımız muayenede gözlük kullanmasına rağmen her iki gözünde de yüzde altmış görebildiğini ve artık kataraktının başlamış olduğunu fark ettik.
Gerekli tetkikler yapıldıktan sonra görme konforunu tekrar kazanacağımı Uğur Hoca söyledi. Ve dün ilk ameliyatı oldum. Acı hissetmeden on dakika içinde her şey mükemmel düzeyde başladı ve bitti. Bugün ikinci gün diğer göz ameliyatını planladı Uğur Hocam. Orada da çok başarılı olacağına inanıyorum.
Ve bugün kullandığımız akıllı lens sayesinde hem uzakta hem yakında onu çok mutlu eden bir görmeye sahip. Birazdan hastamızın sol gözünde akıllı lensle kataraktan kurtaracağız.
Ameliyat sonrasında uzak, yakın ve okumada aşırı derecede bir lükse sahip olduğumu gördüm. Daha önce yüzde otuzlarda olan görme yetisi şu an iki gün geçmesine rağmen yüzde doksanlara çıktığını söyledi hocam.
Bugün kontrole geldi Okan Bey. Bugünkü kontrolünde ameliyattan sonra gözünde ciddi bir ağrısızlığı hissetmediğini, birkaç saat sonra bile çok iyi görmeye başladığını söyledi. Yaptığımız muayenesinde uzakta yüzde doksan yüzde yüz gibi bir görme keskinliğine, yakındaysa yüzde yüz civarında bir görme keskinliğine daha birinci günde bile ulaştığımızı gördük. Kendisi mevcut görmesinden çok memnun. Kataraktından kurtuldu. Artık yakın ve uzakta tam bir görme keskinliğine sahip olacak. Sizlerin de gözünde katarakt başladıysa, yakın ve uzakta görmekte zorlanıyorsanız, akıllı lens yapılabilen bir merkeze başvurarak uygunluk açısından değerlendirilmenizi sağlayabilirsiniz.